Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün menümüzde tavuk sote var. Sizi çok sıkmamak için bütün malzemelerimi doğradım. Yeşil biber, kapya biber, bir çay bardağı sıvı yağ, domates sosum var. Menemenlik için yapmıştım. Bir baş soğan, tavuk göğsümüz var, domates salçası, bir diş sarımsak, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber. Bir çay bardağı sıvı yağını tavamıza dökmekle başlıyoruz. Şöyle koyalım. Bir soğanımızı ekleyelim. Bir baş soğan. Bunları güzelce ilk başta bir kavuruyoruz. Soğanlarımızı kavurduk. Şimdi içine yeşil biber ve kapya biberlerimizi koyuyoruz. Ve bunları da soteliyoruz. Biberlerimiz de kavrulurken biz de sarımsağımızı doğrayalım. İnce ince, küçük küçük doğrayacağım ki ağzımıza gelmesin. Şöyle. Şöyle doğrayalım. Evet, bunu kabımızın içine geri koyalım. Evet. Biberlerimiz sotelendi. Biberlerimiz de gördüğünüz gibi sotelendi. Üzerine sarımsağımızı koyuyoruz doğradığımız. Şöyle karıştıralım. Ve tavuklarımızı koyuyoruz. Şöyle koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi bunları da soteliyoruz. Tavuklarımız da sotelenirken üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz, pardon. Bunları iyice karıştırıyoruz. Şöyle karıştıralım. Tavuklarımız iyice beyazlaşana kadar ve suyunu çekene kadar soteliyoruz bunları, kavuruyoruz ve sonra baharatlarımızı ve domates sosumuzu ekleyeceğiz. Tavuklarımız da sotelendi. Üzerine kekik, pul biber, karabiber, şu kadar yeterli olacaktır ve domates sosumuzu ekliyoruz. Şöyle karıştıralım güzelce. Oh, mis gibi kokmaya başladı. Şöyle.
Evet. Güzelce karıştırdık. Ve bunu şöyle 15 dakika kadar pişireceğiz ağzını kapatıp. Evet arkadaşlar, tavuk sotemiz hazır. Yapanın eline emeğine sağlık. Afiyet olsun, mis gibi kokuyor. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Teşekkürler. İyi akşamlar.